Herkese iyi günler. Arkadaşlar, katlı kovanlarıma bakıyorum. Bal durumu nedir, neyin nesidir? Birkaç gündür ufak ufak bal gelmeye başlamış. Burası Şilava Dikbucaklı köyü. Bu arımız çok propolis yapıyor arkadaşlar. Aşırı derece propolis var. Çuvalı filan şey yapmıştım, ters çevirmiştim. Bakalım arılarımıza maskesi bakıyoruz ama bu arım destek de bu hale geldi. Yani bu arının aslında bal getirecek durumda değil. Zaten bazı çerçeveleri şu anda hala kabarmamış. Yukarıda da o kadar arısı yok. Bakalım belki balın en azından, yani ben buradan görüyorum çok bir şey yok yani. En azından belki bir hafta sonra falan belki bir normale binmeye başlar. Olmazsa şu ham peteklerini tekrar geri alayım. Burada 2, 4, 6, 8, 9 çerçeve var. 8 çerçeveyle çalışsın. Bakalım, bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Maskesiz bakıyorduk ama bu arının durumunu biraz karıştı bu arı. Ha, bak burada meme yapmış arkadaşlar. Çünkü niye? Ana arıyı aşağıya aldığımız için feromon kokusu olmadığından dolayı meme yapıyor. Bunu bozuyoruz arkadaşlar. Bunun işi bitti. Zaten meme kontrolü için bakıyorum biraz da. Ufak ufak bunda bal var. Çok fazla arısı yok. Burada kabartılacak petek var. Daha arı fazla yok. Belki bir iki peteğini alabilirim. Birkaç gün daha bekleyeceğim. Belki arı daha patlayacak yavruları var. Daha bal Haziran 20'sine 25'ine kadar devam edecek. Burada biraz şey var. Daha henüz kata o kadar yürümemiş arı. Şöyle biraz yine açık dursunlar. Evet. Burada biraz bayağı bir bal getirmiş arkadaşlar. Yani bir 500, 300, 500 gram kadar, 500 gram kadar var. Burada meme yapmış bu arkadaşlar. Bakın burada da bir tane meme varmıştı. Ama bunda bir şey yok, süt yok. Şu kısmı şöyle bal getirmiş. Yani gücüne göre yine iyi bal getirmiş. İnşallah bu daha patlayacak. Bunun biraz daha zamanına var kapalı yavruların çıkmasına. Geç verdik bu desteği. Belki en azından son 15 güne yetişir diye düşünüyorum. Burada birazcık bal var, hafiften serpiştirmiş. Kabartıyor bir yandan.
Evet, bu arının durumu çok da şey değil ama inşallah bak kemer yapmaya başlamış bu üst taraflara. Bu yani burada kabarmış petek olsaymış, bakın çıkan yavruları boş gözleri hep doldurmuş şu aralarda. Yani bir şeyler getirecek demek ki. Burada da meme yok. Bunu olmazsa şöyle yapalım. Şu anda biraz daha bekleteceğim ya bu petekleri. Daha kabartılacak petekler var. Evet, burada biraz bayağı balı var arkadaşlar. Güzel bal getirmiş. Kemer şeklinde yapmış. Yani arının gücüne göre fena bal getirmemiş. Daha yeni başlıyor bal akımı. Çaltı dikenleri açmaya başladı. İnşallah bakalım, daha kestanelere bir hafta falan var. Çok şey değil, şu anda fazla bir arı yok. Yani burada toplasan 4 çerçeve 5 çerçeve bir arı var. Ama aşağıda çok daha kapalı yavruları var. Çıkacaklar onlar. Onlar bir patlarsa sarar bu arıyı. İnşallah. Baktım birkaç gün sonra sarmıyor. O ham petekleri geri alırım, sıkıştırırım. 5 6 6 7 çıtayla bal almaya çalışırım. Hani bunu yetiştirmek için yaptım. Bunlardan çok bölme aldım. Zaten bu arı oğuldan döndürdüğüm bir arıydı. Anasını kesti. Sonra anasını kestikten sonra işte tekrar çiftleşti geldi. Sonra takviyelerle bir kata ulaştırmaya çalıştık. Başka şeylerden, kovanlardan. Bakalım yine de 5-6 çıtada olsa yani bir şeyler getirmeye çalışmış üst tarafta. Ufak tefek getirmeye çalışmış. Daha ikinci günü bugün bal akımının. Daha var, burada 25 günümüz var. İnşallah bir şeyler gelecek. O zamana kadar belki de kabartır. Kabartmazsa başka bir müdahale düşünürüm. Alt katta ama biliyorum daha çıkacak yavruları var. Daha kapalı yavruları var. Sarar inşallah. Bakalım, herkese bereketli sezonlar.